Değerli öğrencilerimiz merhaba. Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği programına hoş geldiniz. İsmim Özlem Çapan Özeren. Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği programının program başkanıyım. Arkadaşlar, gelecek hafta ders seçimlerimiz başlıyor ve 5 Ekim itibariyle de artık derslerimiz canlı olarak başlıyor. Bununla beraber Salı günü, bu önümüzdeki Salı günü 22 Eylül saat 13.30'da sizi ekran başına bekliyorum sorularınızı cevaplandırmak için ve olabildiğince bireysel olarak sorularınıza doğru yanıtları verebilmek için ekran başında olacağız. Blackboard sisteminde size bir link göndereceğiz. Bu link üzerinden tıkladığınızda bütün sorularınızı sorabileceksiniz. 22 Eylül, unutmayın tarihi lütfen. Saat 13.30'da bekliyoruz. Değerli ikinci sınıf öğrencileri, sizinle de yarın yani 21 Eylül saat 13.30'da bilgilendirme toplantısında buluşalım istiyoruz. Yine Blackboard'da linki göndereceğiz ve bu link yine yayınlanacak sistemde. Daha doğrusu duyurularda, üniversitemizin duyurularında. Özetleyecek olursak bu programdan nasıl bir beklentinizin olması gerekiyor? Değerli öğrencilerim, bu programdan mezun olduğunuzda çok gurur duyacağınız bir yerden mezun olmanızı sağlamaya çalışıyoruz ve bunun için de gerekli olan 2-3 unsur var. Bir tanesi sizin gerçekten mezun olduğunuzda yetkin olabilmenizi sağlayacak ders programları, müfredatlar ve tamamıyla sektöre uygun, sektörün gereksinimlerine uygun bir ders müfredatımız var. Bütün talimatların, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün talimatlarına, MYK'nın, Meslek Yeterlilik Kurulu'nun isteklerine, talimatlarına ve sektörün tabii ki ihtiyaçlarına uygun bir ders programı ile çalışacaksınız. Ve 2 senenin sonunda da eğer iyi çalışırsanız, gerçekten mezun olduğunuzda buradaki bütün dersleri iyi öğrenirseniz ve sertifikalarınızı da hak ederseniz gerçekten sektörün beklediği, istediği eleman olmuş olacaksınız. O yüzden iş bulmanız çok kolay olacak. Tabii İngilizceye çok ağırlık verdik ve o yüzden her hafta 10 saatlik bir İngilizce dersiniz olacak. Bunun için de çok çeşitli işbirliklerimiz var değerli öğrencilerimiz. Yani işbirlikleri derken TGS, Sabiha Gökçen Havalimanı ile işbirliğimiz var. Yine Havaş'la işbirliğimiz var ve Çelebi ile işbirliğimiz var ve diğer pek çok şirkete de yine eleman vermek konusunda işbirliğimiz olmasa bile sözlü bir dayanışmamız var diyebiliriz. Diğerlerinin hepsi, yani 4 tane şirkette yazılı staj ve istihdam protokollerimiz var. Çelebi, TGS, Havaş ve Sabiha Gökçen Havalimanı'yla. Ama Merkür Havacılığa da eleman, yani öğrenciler, mezun öğrencilerimizden birilerini verdik. Gözen'de de çalışıyor şu an halihazırda. Pegasus'ta da çalışıyor. Yaklaşık olarak başladığımızdan bugüne yaklaşık %70, %60 oranında mezun olmak, daha doğrusu programdan sonra ilgili sektörde çalışmak isteyen arkadaşlarımızın %60, %70 oranında iş bulma oranı var. Ancak bu sene ne yazık ki %20'lerde kaldık. Çünkü pandemi nedeniyle havacılık zaten eleman çıkarttı ya da çok küçüldü diyebiliriz. Yine de %20 de olsa büyük bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, size söyleyeceklerim bu kadar. Ayrıca programda çok değerli hocalarımız var. Hasan Muhittin Uncular, Levent Kaya, bizim kendi kadrolu hocalarımızdır. Aynı zamanda başka hocalarımız da olabiliyor zaman zaman. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Görüşmek dileğiyle.